Selamlar arkadaşlar, ben drazing, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda 5 tane bug göstereceğim. 4'ü Raze tarafından yapılıyor Sage ile birlikte. Bir Sage'siz de yapılanlar var, Bombot bug'ı. Aynı şurada dünkü gösterdiğim gibi başka Heaven'da göstereceğim. Bir tane de Cypher bug'ı var abi. Onları göstereceğim. Videoya hemen geçelim. Geçmeden önce dev çekilişe katılmayı unutmayın. 800 TL değerinde 17.000 VP çekilişi var. Açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. Hemen videomuza geçelim. Dünkü videomda tam olarak şuraya çıkıyorduk Raze'de. Şimdi şöyle bir bug daha var. Tam olarak burada ölüyoruz. İlk önce şuraya Q ile çıkacağız.
Çanta yolda.
Yine atlayacağız. Canımız azalacak. Ondan sonra bombayla kendimizi öldüreceğiz. Şöyle. Tam aim'ine şuraya bakacak.
Bariyer kuruldu. Görevin daha bitmedi.
Gördüğünüz gibi burada kalktım.
Kaçırdım. Ultim hazır.
Şöyle bir tane Q'muz var burada. Yani buraya girmesi saçma. Umarım kısa sürede fixlenir. Şöyle yukarı çıkabiliyor muyuz? Çıkabiliyor muyuz? Konuşamadım. Deneyeyim ya.
Çanta yolda.
Şöyle. Oha, buraya çıktım. Oha, buraya indim. Ne oluyor? Lan!
Buraya bakıyorum.
Aşağı indim. Neyse. Böyle bir bug var arkadaşlar. Umarım kısa sürede düzeltilir. Şöyle tam olarak şurada yine bir bug'ımız var. Şöyle kendimizi öldürüyoruz. Tam bu ortaya bakacağız. Ondan sonra yine Sage bizi kaldıracak. Klasik.
Ayakta kalan son oyun.
Ama bu sefer bayağı iyi bug. Çünkü yukarı çıkıyoruz. Ve yine dünkü gösterdiğim videodaki gibi en yukarıda oluyoruz. Biden en yukarısıydı. Şimdi de Breeze'in en yukarısı.
Görevin daha bitmedi. Kaçırdım.
Şu an gördüğünüz gibi buraya kalktım abi. Tam bu köşedeyim. Şöyle. Pardon, niye kalkan aldıysam. Şöyle yukarı çıkabiliyoruz mu? Bir bakalım.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Şöyle abi. Çıktık sanırım. Aynen. Çıktım. Oha, burada her türlü yürüyebiliyorum. Bayağı güzel bu arada ya. Çok böyle ban yemesi var ya. Garanti abi, garanti. Ban yeme garantili bir bug diyebilirim. Şuna baksanıza.
Bu sonuncusuydu.
Çok sıkıntı bir bug. Umarım kısa sürede fixlenir. Şöyle bir klipten bir şey gördüm. Bayağı böyle değişik bir bug. Yani büyük ihtimal bug. Arkadaşım bug diyor. Ben de tam emin değilim ama taktik de olabilir. Şöyle Astra bir tane şeyini atacak buraya.
Çanta yolda.
Şöyle. Aç kanka.
Buraya bakıyorum.
Şöyle. Baksanıza uçuyor direkt buraya. <laughs> Bir tane daha yapalım. Sanki mancınık fırlatıyoruz anasını satayım.
Buraya bakıyorum.
Kanka şuraya yapsana. Şuraya şuraya. Gel gel. Tabii ki yapmayın.
Çanta yolda.
Kesinlikle yani ban sebebi olabilir. Yani bu yaptığınız şey.
Buraya bakıyorum.
<laughs> Direkt buraya uçuyor baksanıza direkt. Yani mesafe kat etmiyor. Herhalde bir bug ya. Çünkü hiç göstermiyor kendini. Direkt uçuyor. Kullanmayın abi. Kesinlikle yani ban yiyebilirsiniz.
Buraya bakıyorum.
Benden sorumluluk gitti yani. Dünkü videoda Bind Hamam tarafından bir tane bombot göstermiştim. Duvarın içinden geçiyordu. Bir bug'dı. Böyle bir tane daha var. Mr. Lowlander kanalı paylaşmış. Oradan gördüm. Bir tane daha var. Onu da söyleyeyim dedim. Göstereyim dedim. Şöyle tam buraya görüyorsunuz. Bunu orta yüksek, pardon, orta yapmanız lazım ayarları. Şöyle tam buraya böyle zıplayarak açacağız. Gördüğünüz gibi buraya giriyor. Kullanmayın arkadaşlar, kesinlikle ban sebebi olabilir. Umarım kısa sürede fixlenir bu bug'da. Şöyle bug'lı bir kameramız var. Tam olarak şuraya geliyoruz. Mid'i göreceğiz şimdi. Şu birinci, ikinci, üçüncüye atacağız abi.
Şöyle en sonunda eğildim abi, tam olarak buraya atıyoruz. Eğilerek atacağız. Gördüğünüz gibi mid gözüküyor ve şu kapı gözüküyor. Böyle bir bug'lı kamera. Şöyle bir bilgi vereceğim. Artık bilgi mi dersiniz, taktik mi dersiniz? Yani size kalmış. TikTok'tan görmüş bir arkadaş bana attı özel olarak. Şöyle normalde kapı iki tane çantayla kırılıyor.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Aslında şuraya atarsanız bir tane çantayla kırılıyor. Hemen göstereyim. Bu arada atan arkadaş 15-20 gün önce atmıştı. Daha bugün gösterme nasip oldu. Şöyle güzel bir taktik. İki tane harcamazsınız, bir tane harcarsınız ve duvarı çok basit bir şekilde kırarsınız. Şuraya atıyorsunuz.
Çanta yolda.
Bu şekilde kırılıyor abi. Kullanın yani. Güzel bir taktik. Şöyle bir Skye'la bir taktik göstereceğim. Bunun altından kuş geçebiliyor arkadaşlar.
Şahin uçtu.
Şöyle uçurabilirsiniz. Buradan böyle taktik uygulayabilirsiniz. Rakip yani şaşırabilir. Şöyle çok efsane bir sova ok taktiğimiz var. Tam olarak B'desiniz ve şuraya geliyorsunuz. A'dan rakip giriyor ya. Şöyle atacağız. Şimdi bir tane sekme ayarladım. Şunun tepesine geldim. Bakın nereye gidiyor abi.
Buraya bakıyorum.
Mükemmel bir geometriyle. Tabi buraya yapışıyor. Bir daha atalım. Tam tepeye geldim ya bu şekilde. Atıyorum abi.
Buraya bakıyorum.
Gördüğünüz gibi gidiyor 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 gidiyor. Tam olarak buraya düşüyor. Çok güzel bir info sağlıyor size. Şöyle efsane bir ok daha yazalım. Tam olarak buraya geliyoruz abi. Ondan sonra şuranın hizasında buraya iki sekme full yükte atıyoruz.
Görüş sağlıyor. Buraya bakıyorum.
Yine bu sefer B'den A'ya göndereceğiz. A'dan B'ye göndermiştik az önce. Bakın oradan hop buraya düşüyor. Ve buradaki infoyu alıyor. Tam bunun üzerine düşüyor. Buraya düşmüyor. Onu da söyleyeyim yani. Özellikle Ghost turundayken rakipler şuradan geldiğinde şöyle bir bomba atabilirsiniz. Bu köşeye gelip ondan sonra eğiminizi tam olarak şuraya getirdiğinizde yürüyerek ve zıplayarak bir bomba atacağız.
Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum.
Gördüğünüz gibi tam buraya düşüyor. Rakipler nereden geldiğini anlamayacak ve buradan bir iki kişiyi çıkarabilirsiniz. Ben bu taktiği daha önce göstermiştim. Yine göstereceğim çünkü çok etkili. Bela da attım yani geçenlerde bu taktik sayesinde. Özellikle tabanca turunda çok etkili. Bayağı çünkü adamların canı az kaldığı için tak tak her birine bir mermi sıkıp indirebiliyorsunuz. Şuraya geliyoruz. Şuraya geldikten sonra elimiz tam şuraya bakacak. Elimizi E'ye alacağız. Zıplayarak atacağız. Ama ne zaman biliyor musunuz? Buradan orb sesini duyduğumuz zaman satın alma evresinden çıktıktan sonra, yani daha öncesinden bunu ayarlayacağız. Orb sesini duyar duymaz bunu atıp oradan flash'la gireceğiz içeri. Göstereyim hemen. Şimdi orb sesini duyduktan sonra atacağım.
Dikkat!
Şöyle attım abi hemen. Bak görüyor musunuz?
Fazla yorulmasaydın keşke.
Zaten ne olduğunu anlamıyor. Tam buradan bir şey geliyor ama adam zaten buraya bakıyor. Buraya bakıyor. Bunu alıp buralara falan bakıyor. O sıra ateş geliyor. Yanıyor. Bir anda kör oluyor. Ne olduğunu anlamadan ölüyor yani. Daha önce Killjoy'da göstermiştim. Buraya atıyorsunuz. Burayı yakıyorsunuz falan. Yani C atıyorsunuz.
Dikkat!
Nanosür falan. Bu sefer böyle Phoenix'te gösterdim.
Buraya bakıyorum. Buraya bakıyorum.
Viper'la da olur. Brim'le de olur. Her şeyle olur abi. Buradan böyle bir taktiği kullanabilirsiniz.
Şöyle de atsanız olur yani. Çift taraflı. Hem orada hem burada yanıyor. Şimdi sizlere şöyle bir taktik göstereceğim. Eğer Icebox'ta B'ye girdiyseniz ve Viper oynuyorsanız şöyle bir ulti atabilirsiniz. Mutfağa kadar eğer girmeyi başarabildiyseniz site'dekileri öldürüp şöyle bir ulti atabilirsiniz. Çok güzel. Şöyle geleyim. Aim tam olarak buraya bakacak. Ondan sonra yani şu sınıra bakacak demek istediğim. Ondan sonra şu ortaya getireceğiz. Tam kutunun ortasına bir ulti atacağız. Şöyle attık ultimizi. Şimdi bu ultinin avantajlarını size göstereceğim. Bakalım doğru mu atmışız? Evet, doğru atmışız. Şimdi rakip birincisi şu burada olduğunuzu düşünebilir. Bu bir. Ondan sonra rakip burada olduğunu düşünebilir. Bakın buraya kadar gidiyor. Bakın böyle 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 böyle. Sonra bu 2'ydi değil mi? Bak burada olduğunuzu düşünebilir. Hatta buradan da gözükmüyor hiçbir şey. Bak. Bu 3. Şimdi bu 3. Şimdi dördüncüyü göstereyim. Dördüncü ve en büyüğü göstereyim. Şimdi şuraya Spike'ı kurdunuz ya abi siz. Bak şimdi. Spike'ı buraya kurdunuz. Burada bekleyebilirsiniz bu ulti attıktan sonra. Bakın. Şimdi Spike'ı imha etmeye başladığında rakip şöyle şu şekil şuradan pikleyebilirsiniz. Veya haritadan abi işaretleyip direkt yukarısını işaretleyelim. Neyse. Yukarısı olduğunu bilirsiniz zaten. Aim şurada olacak. Eminsinizdir. Burayı tarayıp vurabilirsiniz veya şöyle çıkıp vurabilirsiniz. Adamın buradan sizi çeklemesine, yani burada kontrol etmesine imkan yok. Çünkü shift'le yavaş yavaş gidip yavaş yavaş gitmesi lazım. Bak tam düşecekken biraz daha gitse düşer. Buraya bakamaz yani. Direkt imha etmeye çalışacak. Direkt yani tek bir alan var. Direkt vurursunuz yani. Bu kadar da güzel bir taktik. Kullanın derim. Şöyle başınıza çok nadir bu durum gelir ama eğer böyle bir durum gelirse güzel bir taktik göstereceğim sizlere. Tam Spike'ı şu açığa kuruyoruz abi. Şimdi size güzel bir şey göstereceğim. Ama çok nadir denk gelir başınıza böyle bir durum.
Buraya bakıyorum.
Tabi duvarınız olacak da Spike olarak kuracaksınız da falan filan ama güzel.
Buraya bakıyorum.
Şöyle göstereyim. Şöyle bir duvar açtık abi. Şimdi şöyle. Görüyorsunuz orayı. Şöyle şu piki yapabilirsiniz. Rakip sizi görmeyecek. Bakın duvardan saklanıyorsunuz. Şu piki yapabilirsiniz abi. Bayağı mantıklı, güzel bir taktik diye düşünüyorum. Göstereceğim bug'lar ve taktikler bu kadardı. Yine bug'lar çıkarsa haberdar ederim sizi.
Buraya bakıyorum.
Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Neyse diğer bug videomda, taktik videomda görüşmek üzere. Bay bay.